Başkan Seçer, Avrupa Birliği Türkiye Delegasyon Başkanı Büyükelçi Nicolas Meyer Landrut ve beraberindeki delegasyon heyetiyle akşam yemeğinde bir araya geldi.
Farklı ülkelerin vatandaşı olan 300 bin civarında kayıtlı insan burada yaşıyor. Kayıt dışı en az 100 bin insan daha bunun üzerine koyabilirsin. Yaklaşık 150-200 bin depremzede ile burada ağırladığımızı ifade etmek istiyorum. Toplamda 1 milyon 900 bin civarındaki resmi nüfusumuz şu anda 2,5 milyon civarında fiili nüfus haline dönüşmüştür. Bu da doğal olarak kentimize ilave yükler getirmektedir. Altyapı yatırımları yüksek maliyetli yatırımlardır ve belediyelerin kendi bütçeleriyle bunu karşılama gücü yoktur. Bu konuda da bizim için en önemli kaynak Avrupa Birliği, Avrupa Birliği'ne bağlı kurumlar. Biz Mersin'de vatandaşlarımızın anayasal hakkı olan temiz bir çevrede yaşama hakkına saygı duyacak yatırımların peşindeyiz. Avrupa Birliği'nin bizimle işbirliği son derece önemli. Buradaki nüfusumuzu daha sağlıklı yaşatabilmemiz için bizim süratle altyapı çalışmalarını tamamlamamız lazım. Çevre sağlığını paradan daha önemli görüyoruz. Çünkü çağımızın en büyük sorunu çevre kirliliği kaynaklı küresel ısınma. Mersin'in her konuda hazır olması için çalışmalarımızı o şekilde sürdürüyoruz.
Seçer konuşmasında Mersin'in demografik yapısına ve jeopolitik önemine ilişkin bilgiler de verdi.
Mersin bölgenin de önemli bir stratejik kenti. Doğu Akdeniz çanağının en önemli limanına sahibiz. Bu bölgede çok renkler yaşıyor. Bu kenti huzur içerisinde yaşatacak olan, bu kenti yönetenlerin lisanı, yurttaşlarımızın her birinin eşit bir yurttaş olduğu bilinciyle onları bu ülkenin şerefli bir vatandaşı olduğu duygusunu, aidiyet duygusunu her zaman taşımaları için her türlü gayreti de gösteriyoruz.
And on the earthquake, actually, it was interesting and important to hear you. We listen to you, we hear that there are also needs following the earthquake which are outside the earthquake region to take care of the population, the movements, the people you have to cater for here. We will continue to support Turkey, but of course also Mersin. So thank you very much.
Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.